Hepinize selam sevgili dostlar. G T A beşin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün G T A beşte G T A dörde güzel referanslar yapan yerlere gideceğiz. Yani Niko Bellic'e referans alan yerleri bulacağız. Ee, ben aslında işaretledim bunları. Birincisi şurası. Burada arkadaşlar e, Niko Bellic'in evi var. Yani Niko Bellic'in evi demeyeyim de daha çok Niko Bellic'le Niko Bellic'e ait e, bir tane fotoğraf var. Onu göstereceğim. Bunu büyük ihtimalle görmüşsünüzdür ama ben göstermek istiyorum. İki buçuk kilometre yol gideceğiz. Ben buraları hızlandırırım ya.
Ya bunlar burada gizem değil yani gizem gibi deniyor da gizem değil bunlar. Bunlar bir yani güzel tatlı bir easter egg. Hani daha önce yaptıkları oyunlara güzel referansları var bu oyunda. Yani G T A altıda bekleriz aynı şeyi.
Geldik sayılır. Ee, şimdi bu arada arada bir F P S'ye geçeyim de farklı kamera açıları güzel oluyor. Bu ev. Şimdi ışığımı da kapatayım da arabadan inelim. Ee, burada güzel bir e, G T A dört göndermesi var. Şimdi karakterimize hızlıca geçelim. Bu arada e, baştan söyleyeyim. Şurada e, millet diyor kurşun şeyi var diyor. Burada bir kurşun izimizi yok. Yani bu G şey Niko'nun evi değil. Çünkü burası Los Santos. Pompalı var burada, bir cinayet işlenmiş kesin zaten. E, G, ana karakter, hani G T A dörtteki ana karakterimiz Liberty City'de. Burası Los Santos. Yani ilk şeyimiz burası. Gördüğünüz gibi Wanted, yani aranıyor kısmı. Yani Niko herhalde bir suç işlemiş. Karşılığında aranıyor böyle. Ya bu Niko Bellic. Şöyle hatta fotoğrafını çekmek istiyorum.
Yani aranıyor kısmı. Bu bilmiyorum hani artık günümüzde mi geçiyor yoksa daha hani daha eskiye mi dayalı bilmiyoruz. Burada birileri kumar oynamış zaten. Artık belki polis olabilir. Mesela polisler burada kumar oynayıp e, şey buraya da wanted şeyini koymuşlardır. Yani kağıda bakılırsa kağıt küflenmiş gibi, yani bu geçmişe ait olduğunu kanıtı. Ama G T A üç iki bin on üçte geçiyor. Yani G T A dört iki bin onda falan geçiyor desek. O zaman mantıklı, şunu demeye çalışıyorum. Hani G T A üç, iki, K, G T A beş iki bin on üçte geçiyor ya. Belki iki bin on üçte yani G, Niko Bellic öldü yani iki bin on üçte. Hani belki bu geçmişin kağıdı. Ya da belki şu anda biz bu fotoğrafa bakarken Niko belki bir yerlerde araba falan patlatıyordur yani. Her neyse. Şimdi ikinci e, Easter egg'imize gelirsek, bir sus lan telefon. İkinci Easter egg'imiz de şurası. E, şu bar daha çok. Bu bara gitmemiz gerekiyor. Geldik sayılır. Şimdi e, şuradan hemen kır. Ulan direkt çarpmazsın be. Neyse. E, hemen şu barın içinde bir fotoğraf olacak. Gene G T A dörde ait, Niko'ya ait yani. Bunları hiç aldırış etmeyin. Bu arada söyleyeyim. Yani silah çekmeyeyim de. Bu gördüğünüz kahverengi ceket var ya, hemen en sağdaki. Bu sözde Niko'nun ceketiymiş ya, ben bu olduğunu düşünmüyorum. Ha belki ufak bir renk değişimi olabilir. Belki yıkı, böyle beyazlarla yıkınca açmıştır. Yani olabilir yani bazıları diyor ki bu Niko'nun ceketi falan diyorlar. Ya ben şahsen onun ceketi olduğunu düşünmüyorum. Neyse buradan geçiyoruz geçiyoruz. Burada bir fotoğraf var. Silah çekiyorum artık, umurumda değil. Ee, burada araba önemli değil. Burada sürücüsü önemli. Bakarsınız Niko olduğu anlaşılır. Yani görüyorsunuz değil mi? Hatta e, sanırım şu şurada çöp kutusu falan var.
Mommy, nice to hear your voice.
Yani burası Lib- Liberty City olduğu belli yani abi.
I got your pictures. They are fuego.
Lan bir sus.
They're gonna look great on my site.
Yani gördüğünüz gibi diğer bir Niko gizemi de buydu. Burada artık var mıdır yok mudur bilmiyorum. Bu zaten Trevor'ın uçağına benziyor.
Oh, don't worry about sanding lines, airbrush, all that shit. No te apures.
Yazılarda bir şey yok. Kayıp köpek falan.
Well, After last night's close inspection, I think you are perfect.
Neyse, son olarak da üçüncü gizemimize gider gelirsek arkadaşlar, burası direkt bizim evimiz. Ama yani bilmiyorum tam olarak gösterecek mi göstermeyecek mi. Jimmy'nin laptopunda gizemli bu da. Yani Jimmy'nin yani laptopunda bir easter egg var Niko ile alakalı. Ee, yani gidelim. Olan görmedim bunu.
Bad drivers, but you! Whoa!
Evet. Ee, şimdi yani bakacağız. Yani Jimmy'nin laptopuna. Yani bu balkonda otur-, oturuyorlar ya.
Yeah, it was a tough day at the office.
Evet, demek ki burada değilse o zaman yatacağız.
Thanks for asking.
Yani yatmamız gerekiyor. Kaylan yana. Evet, yani aklıma bir şey geliyor abi. Ben şurada hemen bir save yapayım. Kendimi öldüreceğim çünkü öbür türlü şey yapmıyor.
Hey, your dad's back!
Hı, evet olmuş. Ee, son olarak da abi burada silah çekemediğimiz için kamerayla göstereceğim. Jimmy'nin bilgisayarına bakarsanız burada Niko Bellic zaten yazıyor.
Yeah, so this whole recession thing wasn't bullshit.
Ee, hatta altında bakarsanız G T A dört karakterleri var. Hemen altında e, adı neydi kuzeninin ya? Roman Bellic var arkadaşlar şu kısımda. Ortaya bakarsınız. Bunlar hatta biri zaten sanırım Liberty City polisi. Şurada Burger Shot reklamı falan var.
How do you write a resume when you haven't done anything?
Yani bu kadar da sevgili dostlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın efendim.